Merhaba arkadaşlar, ben Rezan. Bugün on altıncı dersimizde konjunktif yapıyı göreceğiz. Yani sa kelimesini göreceğiz arkadaşlar. Sa'yı bizim kullandığımız çeşitli alanlar var. En sık kullandığımız yerleri şöyle sizinle paylaşacağım. Muhtemelen hepsi de budur ama belki bilmediğim bir şey varsa diye böyle söylemekte fayda var. Şimdi öncelikle şu kullanımlarına bir bakalım arkadaşlar. Sa mercem. Haysa mercem diye de duyabiliriz biz bunu. Hay şöyle yazılıyor. Haydi anlamında. Haysa mercem, hadi gidelim. Da haysa mercem, hadi gidelim. Sa mercem, gidelim. Sa mınkam, yemek yiyelim. Sa mınkam, yemek yiyelim. Sa vedem, görelim, bakalım. Sa vedem. Mesela sa mınkam o pizza, bir pizza yiyelim mi? Da bu şekilde soru olarak da kullanabilirim bu yapıyı. Şu kısma geçmeden önce aputea fiilini bir görmek istiyorum arkadaşlar. Aputea fiili ebilmek, abilmek. Yani Türkçedeki yapabilirim, edebilirim, gidebilirim, yüzebilirim, yazabilirim şeklinde kullanımlarda kullandığımız ebilmek, abilmek. Aynı zamanda tabii ki biz bunu tahminlerde de kullanıyoruz Türkçe'de. Bugün yağmur yağabilir. Biraz konuşabilir miyiz şeklinde arkadaşlar izin alırken de kullandığımız bir yapı. Hemen çekimlerine bir bakalım. Geniş zamanda ve şimdiki zamanda. Eu pot, ben yapabilirim. Face fiiline göre düşünelim arkadaşlar şimdi. Eu pot să fac, ben yapabilirim. Tu poți să faci, sen yapabilirsin. El poate să facă, o yapabilir. Noi putem să facem, biz yapabiliriz. Voi puteți să faceți, siz yapabilirsiniz. Ei ele pot să facă, onlar yapabilirler. Şimdi a face fiilini karıştırınca biraz zor gibi gözükebilir. Ama bizim şu kısmı aynen A, B, A, A, scrie, A, merge fiili gibi çekimlerini bilmemiz gerekiyor. Eu pot, tu poți, el ea poate, noi putem, voi puteți, ei, ele pot. Şimdi ben sa'yı nerede kullanıyorum arkadaşlar? Bir diğer kullanım alanı ne? Önceki videolarımda bahsetmiştim arkadaşlar. İki tane fiili birbirine bağlamak için biz sa'yı kullanıyoruz. Mesela eğer biz bunu istemek fiiliyle kullanırsak, Türkçedeki karşılığı ne? Ben yemek yemek istiyorum. Ben su içmek istiyorum. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Mek istiyorum, mak istiyorum. Türkçedeki karşılığı şuranın arkadaşlar bu da. Şimdi hemen bir kuralımıza bakalım. Eu vreau. A vrea fiili, istemek fiili eu'ya göre çekimlendi. Eu vreau, tu vrei, el ea vrea şeklinde a vrea fiilinin, istemek fiilinin çekimleri vardı. Ben alışverişe gitmek istiyorum. Eu vreau, ben istiyorum. Ne istiyorum? Gitmek istiyorum. Eu vreau să merg. Arkadaşlar fiili burada prezente, yani şimdiki ve geniş zamanda kullanıyorum. A merge fiili, gitmek. Eu merg, tu mergi, el ea merge, noi mergem, voi mergeți, ei ele merg. Eu vreau să merg la magazin, la cumpărături.
Ben alışverişe gitmek istiyorum. Eu vreau să merg. İki tane fiil, araya da sa'yı koydum. Her ikisi de eu'ya göre prezentte çekimlendi. Ben bu sa'yı başka nasıl kullanabilirim? A putea fiiliyle kullanabilirim. Eu'ya göre çekimini yazdım. Eu pot, ben yapabilirim, ben gidebilirim şeklinde. Şimdi diyeceğim ki ben gidebilirim. Ebilirim aslında burası. Gidebilirim değil, yapabilirim değil. Ebilirim anlamında. Şuradaki fiile göre biz bunu anlayacağız. Eu pot să merg. Ben gidebilirim. Da a merge fiilini yine eu'ya göre çekimledim. A putea fiili eu'ya göre çekimlendi. Araya sa'yı koydum. Gidebilirim anlamında. Eu pot să merg. Trebuie arkadaşlar. Trebuie lazım, gerek, malı, meli bu anlamlarda kullandığımız bir kelime. Çok güzel bir yanı var ki bu trebuye'nin arkadaşlar. Hepsi için hem eu hem tu, el, ya, noi, voi, ye, yele hepsi için trebuye'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir değişime uğramıyor. Çekimi yok. Ama aputea'yı ben buraya tu dersem buraya pot kalamaz. Tu poți, el poate, noi putem şeklinde bunu değiştirmem gerekiyor. Ya da şurada tu vrei, el vrea, noi vrem să mergem şeklinde değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Trebuye'de böyle bir şey yok. Trebuie hepsinde trebuie kalıyor arkadaşlar. Ne demekti trebuie? Malı meli anlamında, gerek lazım anlamında. Eu trebuie să merg. Ben gitmeliyim. Benim gitmem lazım. Tu trebuie să mergi. Sen gitmelisin, senin gitmen lazım şeklinde. Şurayı arkadaşlar şöyle bir hafızaya atıyoruz. Gerisini zaten hepsini tu'ya, el, ya'ya göre kendiniz çekimleyeceksiniz. Ayrıca ben daha fazla örnekle hepsi için olan kısmı üyeler için olan videoda paylaşıyorum. Bol örnekle arkadaşlar. Eğer gerçekten siz de bu dili sistemli bir şekilde öğrenmeye karar verdiyseniz kanalıma üye olmanızı, oradaki videoları takip etmenizi ve oradaki çalışma kağıtlarından da faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi devam ediyorum. Eu'ya göre örnekler vermeye başlıyorum. Eu vreau să vorbesc română. A vrea fiili demiştik. Eu'ya göre çekimlendi. Sa'yı ekledim. İki tane fiil var. Vorbi, a vorbi fiili, konuşmak fiilini de Eu'ya göre çekimledim. Eu vorbesc, tu vorbești, el ea vorbește, noi vorbim, voi vorbiți, ei ele vorbesc. Çekimleri buydu. Eu vreau să vorbesc română. Ben Romence konuşmak istiyorum. Eu pot să vorbesc română. Ben Romence konuşabilirim. Eu trebuie să vorbesc română. Ben Romence konuşmalıyım. Benim Romence konuşmam lazım.
Eu vreau să mănânc. A mânca fiili eu'ya göre çekimlendi. Eu vreau să mănânc. Ben yemek yemek istiyorum. Eu pot să mănânc. Ben yemek yiyebilirim. Eu trebuie să mănânc. Benim yemek yemem lazım. Ben yemek yemeliyim. Olumsuzlarına bakıyorum. Artık zaten bence beni takip edenler ben şu kısmı vermesem de bunların hepsini olumsuz ve soru yapabilir. Oradaki konuyu zaten artık hepimiz biliyoruz. Buraya ben yeu'yu yazmadım arkadaşlar. Yazsam da olurdu. Eu nu vreau şeklinde de yazabilirdim. Ama konuşurken ve duyduğumda ben genellikle eu ile karşılaşmayacağım. Nu vreau să merg. Bakın yeu'nun çekimine göre olmuş zaten bu. Onun için burada eu yazmasa da olur. Eu'nun çekiminde çünkü a vrea fiili. Nu vreau să merg, gitmek istemiyorum. Nu pot să merg, gidemem. Nu trebuie să merg, gitmemeliyim, gitmemem lazım. Vrei să mergi la școală. Bakın arkadaşlar burada to'yu vermedi ama ben a vrea fiilinin to'ya göre çekimini biliyorum. Ve burada to'dan bahsettiğini anlıyorum. Yani şurada gizli bir to var arkadaşlar. Vrei să mergi la școală. Sen okula gitmek istiyor musun? Şimdi nereye geldik? Bakın arkadaşlar, Romence Türkçe gibi çok uzun süre üzerine çalışılması gereken bir dil değil. Bu benim kendi fikrim. Yani Türkçe'de tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Roman arkadaşların çok daha fazla örnek çözmesi, çok daha fazla gramatik yapı öğrenmesi gerekiyor konuşmaya başlayabilmek için. Ama biz şimdi on altı derste eğer biz bunu gerçekten sistematik bir şekilde çalıştıysak konuşmamamız için gerçekten hiçbir sebep yok ve zor cümleleri kurabiliriz. Bu on altı derste öğrendiğimiz konularla birlikte. Ama biz Türkçe'de on altı derste, on altı saatte bu aşamaya, yani şu cümleyi kurabilecek aşamaya maalesef gelemiyoruz. Çünkü bizim ekleri öğrenmemiz gerekiyor. Büyük küçük ünlü uyumunu öğrenmemiz gerekiyor. Çok fazla detay var Türkçe'de arkadaşlar. Tabii ki Romence'de de çok fazla detay var. Romence'de çok güzel bir dil arkadaşlar. Sadece Türkçe kadar öğrenmesi zor değil. Türkçenin öğrenmesi zor. Da nereye bağlayacağım arkadaşlar? Şimdi biz on altı derste birer saat bile yapmadık. yirmişer dakika diyelim ortalama. on altı saatin sonunda eğer güzel bir şekilde öğrendiysek konuları, şu cümleyi kurar hale gelebiliyoruz. Mesela vreau să mergi la școală. Eu vreau. Ben istiyorum. Neyi istiyorum? Senin gitmeni istiyorum. Eu merg, tu mergi. Bakın arkadaşlar ne eu var. Şurada da saçım var. <laughs> Ne eu var ne tu var arkadaşlar. Ama ben çekimlerine göre kimden bahsettiğini şu anda anladım. Ben istiyorum senin gitmeni. Nereye? Okula. Yani senin okula gitmeni istiyorum. Bu Türkçe'de hiç kolay bir cümle değil arkadaşlar. Gramatik olarak da. Ama biz Romence'de dediğim gibi on altı derste şu cümleyi kuracak hale geliyoruz ve bu bizim için büyük avantaj. Lütfen arkadaşlar sallamayın daha fazla. Romence'yi konuşabilirsiniz. Vreau să mergi la școală. Ben senin okula gitmeni istiyorum. Mesela ne diyebilirdim?
Ben okula gitmemizi istiyorum. Ben okula gidelim istiyorum. Nasıl derdim? Çok kolay. Vreau să mergem. Biz gidelim. Daha vreau să mergem la școală. Burayı da noi'a göre çekimlerdim. Noi mergem. Bu şekilde çekimlerdim. Alttaki örneğe bakalım. Nu vrei să mergem la cinema. Nu vrei. Sen istemiyor musun? Nu vrei soru var çünkü burada. Să mergem. Bizim gitmemizi nereye? Sinemaya. Sinemaya gitmemizi istemiyor musun? Nu vrei să mergem la cinema. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık bahane yok. En azından şu cümleleri kurabilecek kadar bilgimiz var. Lütfen değişik değişik yapın arkadaşlar. Bunu tu'ya göre yapın, bunu el ya'ya göre yapın, şurayı vo'ya göre yapın gibi gibi arkadaşlar. Artık bu örnekleri siz çeşitlendirin lütfen. Ben iki tane fiili birbirine bağlarken sa'yı kullanıyorum dedim. Şöyle haydi gidelim, haydi yemek yiyelim şeklinde kullanabiliyorum dedim. Bir de şu şekilde kullanımları var. Bunları da çok duyacağız günlük hayatta arkadaşlar. Hemen birkaç tane örnek bakalım. Prefer, a prefera tercih etmek demek. A prefera tercih etmek. Eu prefer, bu eu'ya göre çekimlenmiş. Prefer să mănânc acasă. Evde yemek yemeyi tercih ederim. Evde yemek yemeyi tercih ediyorum. Doresc să beau o cafea. Bir kahve içmek istiyorum. Kim istiyor? A dori fiili. Eu doresc, tu dorești. Bu eu'ya göre çekimlenmiş arkadaşlar. A bea fiili eu beau, tu bei, el bea şeklinde içmek fiili. Eu'ya göre çekimlenmiş. Bir kahve içmek istiyorum. Bir kahve içmeyi istiyorum. E bine să stai aici. E arkadaşlar yeste'nin kısaltılmışı ve günlük hayatta çok sık duyacağız bu şekilde. Este bine de diyebilirim. E bine de diyebilirim. E bine să stai aici. Sta, kalmak, oturmak bu anlamları var. Eu stau, tu stai, el ya sta şeklinde çekimleri var. Tu stai, tu'ya göre çekimlenmiş. E bine să stai aici. Burada kalman iyi olur. Da e bine să stai aici. Burada kalsan daha iyi anlamlarında kullanabilirim. Daha modamot çevirdiğimizde böyle değil. Ama anlam Türkçe'de bu arkadaşlar. Burada kalman iyi. Burada kalsan daha iyi olur. Nu e ușor să lucrezi singură. Singur arkadaşlar yalnız demek. Singura femininler için olan hali yalnız. A lucra fiili çalışmak fiili. Eu lucrez, tu lucrezi, el ea lucrează şeklinde çekimleri var. Lucrez eu'ya göre çekimlenmiş. Ușor arkadaşlar kolay, hafif bu anlamları var. Ușor. Nu este ușor, nu e ușor să lucrezi singură. Yalnız çalışmak kolay değildir. Ya da yalnız çalışmam kolay değil. Burada çünkü eu'ya göre çekimlemiş. Bu şekilde de çevirebilirim. Evet arkadaşlar, daha fazla örnek, daha detaylı örnekler için kanalıma üye olmayı unutmayın arkadaşlar. İçeriklerin devamı için kanalıma abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sıradaki derste görüşürüz.